Ecem Ocüşler, e, iklim elçisi olarak burada. Biz e, Çevre T V olarak bu organizasyonu yaparken e, işte hani su küçüğün söz büyüğün derler ama biz son sözü gençlere verelim dedik. E, genç olmaların ötesinde bu konuyu çok yakından takip eden arkadaşlarımız var. Her oturumda e, birer iklim elçisi olacak ve e, son sözü onlara vereceğiz. Şimdi siz hem e, Şarm El Şeyh'teki toplantıya katıldınız hem de iklim elçisi olarak değerli çalışmalar yürütüyorsunuz. Öncelikle iklim elçisi nedir? E, neler yapıyorsunuz? Kısaca onu anlattıktan sonra e, COP yirmi yediyi dinlemek istiyoruz.
Şöyle ki tabii ki e, açıklayayım. Aslında iklim elçileri bakanlıkla UNICEF'in fitilini ateşlediği bir hareket diyebiliriz. E, her üniversitenin bir iklim elçisi var. Boğaziçi Üniversitesi'ninkinde benim. E, bu vesileyle aslında COP'a da gittim. E, Türk delegasyonuyla beraber beş tane iklim elçisi e, gitti Şarm El Şeyh kentine. E, biz orada e, bir yan etkinlikte e, hareketi anlattık. Neler yapıyoruz, projelerimiz neler olacak. E, bunlardan bahsetme şansımız oldu. E, tabii COP yirmi yedi, e, ben bir ikinci sınıf öğrencisiyim fizik bölümünde. E, ve benim için çok çok başka bir deneyimdi. Çünkü e, uluslararası bir ortamda ve belki de e, maille asla iletişim kuramayacağım insanlarla yüz yüze tanışma e, fırsatı buldum. I P C C'den, NASA'dan e, insanlarla iletişime geçme e, fırsatı buldum. Benim için gerçekten çok kıymetliydi. E, onun haricinde e, işin bir ayağı da bu işin politikası. Çünkü orada hem e, side eventlerin ve işte tür ül-, ülkelerin standlarının, şirketlerin standart, standlarının, e, sivil toplum kuruluşlarının standlarının olduğu kısımlar var. E, bir de müzakerelerin e, yürüdüğü bir süreç var. E, müzakereleri de takip etme e, şansımız oldu ve bizim için gerçekten çok e, kıymetli bir deneyimdi müzakereleri takip edebilmek. E, Gençlik katılımı konusunda Türkiye'den işte ulusal delegasyonla beş kişi gittik. Bununla beraber sivil toplum kuruluşlarından gelenler vardı. Ee, ve derneklerden gelenler vardı. Ama e, dünya ve bütün COP'a bakacak olursak gerçekten çok fazla e, genç vardı COP'ta. Tabii ben diğer COP'larla kıyaslayamıyorum ama benim beklediğimden çok daha fazla insan vardı. E, hatta bu sene e, Children and Youth Pavilion eklenmiş oraya. Yani sadece e, gençlerin ve işte çocukların olduğu bir e, stand vardı ve orada e, ilgimi çeken şöyle bir şey oldu. E, bazı ülkelerin yerel yönetimlerinden gelip e, gençlerle, kendi vatandaşlarından e, gençlerle e, tanışıp onlarla e, fikir alışverişi yapan açıkçası e, yöneticiler, karar alıcılar olduğunu gördüm ve bu beni çok etkiledi, çok hoşuma gitti e, böyle bir şey yapılıyor olması. Çünkü gençler e, söylediklerinin kamuda karşılık bulmasını istiyorlar. E, ben de bir genç <laughs> olarak istiyorum. O yüzden e, çok hoşuma gitti böyle bir şey yapılıyor olması. E, bununla beraber e, Benim e, en çok iklim değişikliğiyle mücadele yolunda aslında iki şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biri sağduyulu politikalar yapılıyor olması, diğeri de bilim. Yani bilim ışığında e, ancak bence bu belayla mücadele edebiliriz. E, bu alanda da yani ülkemizdeki gelişmelerde e, yakın zamanda, yani nispeten yakın zamanda e, bir iklim değişikliği başkanlığımızın kuruyor, kurulmuş olması e, beni çok heyecanlandırıyor. Bir de e, TÜBİTAK'ın e, aynı şekilde bir iklim değişikliği ile alakalı bir enstitü kurmuş olması e, beni çok heyecanlandırdı ve e, biz gençler olarak ben ülkede şunu görüyorum daha çok, daha doğrusu dünyada şunu görüyorum. Sürekli biz şey diyoruz işte yarınlar gençlerin. Evet, yarınlar gençlerin ama şu an kürsüdeki insanlarla gençleri bu kadar ayırmamamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. E, çünkü evet yarınlar gençlerin ve yarın bu e, çözüme olan yani çözüme giden süreçte biz de bunun içinde yer alacağız. Bu yüzden de kendimizi mümkün olduğu kadar geliştirmemiz gerektiğini ve bu sürecin içinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bununla alakalı umarım önümüzdeki COP'larda da daha fazla Türkiye Pavilyonu'nda gençler görebilme şansımız olur. Bununla beraber konumuz kamu ve iş dünyası olduğu için hani ben yakın zamanda çıkması beklenen iklim kanunu konusunda da çok meraklıyım ve Ee, özellikle iş dünyasıyla bunu bağdaştıracak olursak hani Türkiye'de e, karbon piyasalarının e, nasıl uygulanacağıyla alakalı da merak içerisindeyim diyebilirim. Notlarıma bakıyorum başka bir şey söylemek istiyor muyum diye. Ee, ayrıca COP otuz birin Türkiye'de olacak olması da e, yani umarım olacak olması da benim için heyecan verici bir şey. Umarım katılma şansımız olur. Ee, sanırım bu kadar söyleyeceklerim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Peki, çok teşekkürler. Alkışlıyoruz. Ee,